Hatay'da önceki gün bir kamyonun kontrolünü kaybetmesi sonucu meydana gelen kazada on iki kişi hayatını kaybetti. Onlarca kişi yaralandı. Kazanın ardından hayatını kaybeden kişilerin kimlikleri belirlendi. Bu isimler arasında üç yıl önce Zuhal Topal'ın Sofrada isimli programında yarışan isimlerden Gülsen Koyuncu ve Meryem Koyuncu'nun da yer aldığı öğrenildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yarışmaya geliniyle birlikte katılan Meryem Koyuncu iddialı sözleriyle dikkat çekmişti. Gelini, oğlu ve torunlarıyla birlikte asker konvoyu ile birlikte yolcu göndermek üzere bölgede bulunan Meryem Koyuncu kazada hayatını kaybetti. Torunlarının, torunlarının da hayatını kaybettiği kazada gelin Gülsen Koyuncu'nun hastaneye kaldırılarak yoğun bakıma alındı. Gülsen Koyuncu tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Acı haberi almasının ardından Zuhal Topal sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Ah Meryem ablacığım, o kadar üzgünüm ki Hatay çekimimizde ziyaretimize gelmişti. Mekanın cennet olsun. Allah geride kalanlara sabır versin. Zuhal Topal'ın üç ayda ikinci kaybı Aralık iki bin yirmi ikide de Hatay'da gerçekleştirdiği programdaki yarışmacılardan Levent Şahin'i altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezi gerçekleşen depremde kaybetmişti. Zuhal Topal, Meryem Koyuncu ile birlikte son üç ayda ikinci kaybını yaşamış oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.